Arkadaşlar şu beğeniyi bir 300-400 bin beğeni yapın. Uçurun burayı. Ne, bir şey istiyor musun sen?
Abi bir şey alacak mısın?
Abin gitti ya.
Hayal görüyorum. <laughs>
Arkadaşlar hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Gençler hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
İyi, siz nasılsınız? Videolar attık Damla'yla arkadaşlar, fena video. Wow.
Abi. <laughs>
Ne görüyorsunuz? Allah Allah ya. Öyle mi olmuş?
Ne görüyorlarmış?
<laughs> Boşver. Bir şey görmüşler de.
Okuyamıyorum ben şu anda. Hiç chat'i okuyamıyorum.
Okuyamıyor mu?
Hem yukarıdan ışık vuruyor hem de yakına geçmem gerekiyor böyle okumam için.
He. Oo, ne diyorsunuz ya? Gördün mü ne gördüklerini?
Durmam, duramam.
Arkadaşlar herkes şu yayını bir 400-500 bin beğeni bir yapın. Şu yayında paylaşın bir. Biz sizi arayacağız.
Okuyamıyorum chat'i.
He, okuyamıyor mu? Ben okuyayım mı? Okuyayım ben chat sana.
Ya miyop olmak ne kadar kötü bir şey.
Ben okuyayım sana.
Oku.
Konuk alayım bir tanedir. Çok konuk alasım geldi. Bir tane alacağım bak.
Cidden okuyamıyorum ya.
Bir tane konuk alıyorum.
Ses var mı?
Aa bak şimdi. Sana alkış yok hani senin sesine.
Ya ışık gidiyor. Alo. Merhaba, hoş geldin.
Merhaba.
Oho, geldi ses gitti.
Oha.
Sorun var mı bakalım?
Abi sonunda.
Sorun var mı?
Sormak istediğim bir soru var mı?
Oha. Abi ben senin hesabında altta da ilk video.
Oha.
He?
Soramıyorum, elim ayağım titriyor.
Sakin ol, sakin. Bir sormak istediğin bir şey var mı? Bak herkes bir şey merak ediyor.
Abi.
Bu ne? Hmm. Efendim? Gitti. Kız gitti.
İnterneti ya çekmiyordu ya da cevap vermiyordu.
Merhaba.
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 Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok iyi, sen nasılsın?
Duymuyorum.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Heh.
Abi denize açıldın mı? <laughs> Abi ben şunu çok merak ediyorum. Villadaki üçüncü kız kim?
Ne?
Villadaki üçüncü kız kim? Villaya gelecek üçüncü kız.
Abicim tatil bitti.
Duymadım.
Villaya gelecek üçüncü kız kimdi? Tatil bitti.
Abi heyecandan elim ayağım titriyor.
Ya geldi artık.
Sorular karıştı.
Soru karıştı, harbi soru karıştı.
Cidden ya.
Ahmet abi geldi mi buluşmaya?
Geldi.
He, denk geldik ya onunla.
Abi bir şey sorabilir miyim?
Ha.
Ahmet Bey'le denk geldik. Geldik geldik.
Tabii ki de sorabilirsin.
Çok seviyorum onu, çok. Canım ciğerim. Onunla video bile çektik hatta. Kanalına görürsünüz. Mükemmel bir video çektik yani böyle.
Gidin bakın.
Abi forma yakışmış bu arada.
Damfur var mı?
Ahmet'im benim canım ciğerim.
Forma yakışmış dedi.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
O senin güzel gözün.
Damfur var mı?
<laughs>
Ay.
O zaman şuraya arkadaşlar 1 milyon beğeni bir yapalım.
Abi Kadir gelecek mi?
İnşallah gelir.
İnşallah. Neyse abi diğerleri çok gelmek istiyor. Ben tutmayayım. Zaten benim şu anda üçüncü alışım.
Tamam.
Tamamdır, bay bay.
Bye.
Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Bye.
Biz de seni çok seviyoruz.
Kendinize iyi bakın. İyi eğlenceler.
Teşekkür ederiz.
Sağ ol, bay bay.
Bay bay.
Abi beni atsana ya. Elim ayağım titriyor. Nereden çıkacağımı bilmiyorum.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Sana da bay. Arkadaşlar şimdi konuklarımızı almaya devam edelim. Yalnız bu yayını 1 milyon beğeni bir yapın çünkü bu yayın özel bir yayın. Özel bir yayın olduğu için yapın yani, şu yayını uçurun.
Herkes çift tıklasın.
Son videolarımıza da gidin. Benim kanalımda son videoma bakın, Damla'nın da kanalına bakın.
Merhaba.
Merhaba.
Ben bir şey soracağım. Yani söyleyeceğim.
Evet.
Tabii.
Hani önce gelen bir tane fan vardı ya. Dedi ya Furkan abiye bu yüz çok yakışıyor.
Evet. Ne?
Dedi ya Furkan abiye forma çok yakışıyor.
Evet.
Bence sana en çok Damla yakışıyor.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya.